Evet efendim, Türkiye Pazar günü yerel seçim heyecanını yaşayacak. E, siyasilerin de gündemi oldukça yoğun tabii ki. Onlar da heyecanlı. Şimdi ana haber bültenimize Cumhur İttifakı Tekirdağ Belediye Başkan Adayı Sayın Yük- e, Cüneyt Yüksel konuğumuz. Sayın Yüksel, hoş geldiniz. C N N Türk ekranlarına, ana haber bültenimize çok teşekkür ediyorum.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İzleyicilerimize de hayırlı iftarlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Biz de hayırlı iftarlar dileyelim. Şimdi tabii çok az bir zaman kaldı.
Evet.
Ee, şunu sormak istiyorum size. Ee, Tekirdağ sokaklarında hava nasıl? Vatandaş ne diyor, ne istiyor, nedir izlenimleriniz? Onunla başlayalım dilerseniz.
Evet, yaklaşık iki buçuk aydır on bir ilçemiz var. üç yüz yetmiş üç mahallemiz var. Ee, ilçelerimize geziyoruz, caddelerimizde, sokaklarımızda, hemşehrilerimize onların beklentilerini, bizim yapacaklarımızı anlatıyoruz ama Tekirdağ'da en büyük beklenti tabii ki şöyle. Tekirdağ birinci derecede deprem bölgesinde bir kent. Ee, Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde biliyorsunuz İstanbul'la birlikte Tekirdağ'da aynı hat üzerinde. En büyük beklentiler acilen kentsel dönüşüm çalışmalarının başlanması yönünde.
O zaman seçmene sorduğunuz zaman ilk olarak deprem hassasiyetini duyuyorsunuz.
Tabii. Özellikle son depremden sonra e, Tekirdağ'da bu biraz daha ön plana çıktı. Çünkü on bir ilimizde çok ciddi kayıplarımız oldu. On binlerce hemşehrimizi toprağın altına verdik. Bizim şehrimizde iki yüz yirmi bin e, konutlardan oluşan bina var. iki yüz yirmi bin binanın yüzde ellisi maalesef deprem öncesinde yapılmış. Daire demiyorum, bina. Burada önemli olan husus bu. Bu yüz on bin binanın da yüzde ellisi yani elli beş bin bina e, zemin anlamında önlem alınması gereken bölgede. Yani elli beş bin binamız hem zemin itibariyle sıkıntılı yerde konumlanmış hem de artık yapı itibariyle ömrünü doldurmuş. Çok acil kentsel dönüşüme ihtiyacımız var.
Evet, aslında büyük bir rakam veriyorsunuz şu anda ve aciliyeti olduğunu ifade ediyorsunuz.
Çok büyük bir rakam veriyorum. Yüz binlerce hemşerimizi doğrudan etkileyecek bir konudan bahsediyorum ki son on yılda e, büyük bir iki bin on dört yılı itibariyle büyükşehir olduk. Yani Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan e, Tekirdağ Büyükşehir yapmasının en önemli sebeplerinden biri de budur. Yani hazine kasasından ciddi bir pay aktarılarak şehrin kentsel dönüşümüne, sosyal yaşamına, ulaşımına destek olsunlar diye bu para verildi. Ama son on yıldır maalesef biz kentsel dönüşümle ilgili en ufak bir yatırım yapmamış bir büyük şehiriz. Yani böyle bir konuyla da karşı karşıyayız. Vatandaşlarımız zaten Tekirdağ'da yaşayan bir milyon iki yüz elli bin hemşerimiz konunun hem aciliyetinin farkında hem de e, ehemmiyetinin farkında. Biz bu konuyla ilgili sıkı çalışmalarla geliyoruz. İnşallah e, ada bazlı plan değişiklikleriyle geliyoruz.
Nasıl çalışmalar olacak kentsel dönüşümle alakalı?
En önemli konu da bu. Biz şehrimizde öncelikle zemin itibariyle ve yaş ömrünü doldurmuş e, binalardan başlamak şartıyla ada bazlı planlar yaparak vatandaşımızın cebinden çok fazla para çıkmadan emsal ve kat artışı vererek biz hızlıca kentsel dönüşüme gireceğiz. Yani e, bu artık uykusuz gecelere son vermek istiyoruz. Bu hepimiz için geçerli. Yani şehrimizde yaşayan on bir ilçenin tamamıyla alakalı bir konu. Silivri'den başlıyor Şarköy'e kadar ki Şarköy'de bin dokuz yüz on ikide bir deprem yaşamışız. E, binlerce insanımızı kaybetmişiz. Şarköy'de taş üstüne taş kalmamış.
Sadece bununla da kalmayacağız. on bin konutla geliyoruz değerli hemşehrilerim. Yani kentsel dönüşüme hem e, planlarla birlikte, değişiklikle birlikte geliyoruz. Hem dar gelirli vatandaşlarımızı e, destek olabilmek için on bin konutla birlikte geliyoruz. Yani kentsel dönüşüme dersimize çalışarak geliyoruz açıkçası yani. Sadece bu bitmiyor tabii.
Ee, hı hı.
Onu da <laughs> söyleyeyim.
Tabii.
Ee, bizim en az deprem kadar S O S veren bir konumuz daha var.
Nedir?
Nedir o? Ee, Tekirdağ çok büyük bir susuzlukla karşı karşıya.
Susuzluk.
Evet, yani ben e, çocukluğumda çok duymuşumdur, yaşamışızdır. E, çeşmelerden güğümlerle, bidonlarla su aldığımız günler vardı. E, buradan yine Cumhurbaşkanımıza e, huzurlarınıza teşekkür ediyorum. İstanbul bu yıl eğer ki Melençayı projesi olmamış olsaydı İstanbul'da bu yıl susuzlukla karşı karşıya kalacaktı. İstanbul'dan çok daha büyük bir susuzlukla şu anda Tekirdağ karşı karşıya. Bizim ilimizde,
Nedir çözüm öneriniz?
onu da söyleyeyim, bizim ilimizde e, toplam seksen beş milyon metreküp su kullanıyor konutlarda. Bunun üç katı da bizim e, organize sanayi bölgelerimizde e, kullanılıyor. Şu anda e, yeraltı, yeraltı sularımız yedi yüz metrelere inmiş durumda. Bu ne demek? yüzde seksenini biz yer altından e, sağlayan, su ihtiyacını sağlayan bir iliz ve şu anda S O S vermeye başladı. Çok acı. Bizim sularımıza demir ve mangan elementi karışıyor. Daha da ilgincini size söyleyeyim. Bizim sularımıza metan gazı karışıyor. Yani bugün Kapaklı ilçemizde çeşmeyi açtığınızda e, musluklarınızdan bir kokuyla birlikte çamurumsu bir su geliyor. Tekirdağ gibi bir yerde maalesef bir tane arıtma tesisi yok. Yani düşünün, büyük ilçelerimizden bahsediyorum. Kuyulardan çekilen su klorlanarak vatandaşın musluklarına gönderiliyor. Vatandaşlarımız ve çocuklarımız özellikle o suları kullanmak zorunda bırakılıyor. Biz öncelikle inşallah e, Meriç'in boşa akan suyunu, e, özellikle kışın boşa akan suyunu Tekirdağ'da toplamak istiyoruz. Biliyorsunuz o uluslararası bir su. Bu suda e, inşallah onun da o suyu kullanabilme oranlarımız var. E, yaklaşık e, dokuz metreküp bölü saniye bize hem organize sanayi bölgelerimizin su ihtiyacını karşılıyor, hem de bize ciddi anlamda sulu, sulu tarıma geçmemize imkan sağlayacak büyük bir projeden bahsediyorum. E, Cumhurbaşkanımızın destekleriyle inşallah bunu şehre kazandırmak istiyoruz. Tabii bunun yanında da D S İ ile birlikte yapacağımız yüzey sularını toplayacağımız e, ciddi e, projelerle geliyoruz. Burada en önemli bir şey var.
Evet, o biraz daha öne tutarsanız mikrofonunuza çarpıyor.
Bunu anlatmam gerekiyor. Kıymetli hemşehrilerim e, bunun farkındadır zaten. Tekirdağ'da sudaki kayıp kaçak oranımız yüzde kırk. Yani evinize gelen on litre suyun dört litresi yolda kayboluyor. Hmm. Ne yapılıyor? Ee, yüzde kırklık kayıp kaçak oranı bizim vatandaşlarımızın su bedeline ilave ediliyor. Yani belediye kendi hatasını on yıldır kendi hatasını vatandaşımıza yüksek su bedelleriyle birlikte ödetiyor. Biz inşallah, evet, Türkiye'nin en pahalı sularından birini kullanıyor Tekirdağ.
Faturaya yansıyor.
Hem kalitesiz su geliyor musluklarımızdan hem de en pahalısını. Yani elektrik faturalarının şu anda yüzde otuz geçen su faturalarıyla karşı karşıyayız. Hmm. Biz inşallah bir Nisan'dan itibaren ilk işimiz artık bundan sonra belediyenin hatası olan kayıp kaçağı milletimize fatura etmeyeceğiz. Bu ne demek? Doğrudan bundan sonra su bedellerinde yüzde kırk indirime gideceğiz. Bir konu daha var önemli, onu da söyleyeyim izniniz olursa.
Tabii, buyurun.
Ee, Sularımız bizim yer altından yüzde sekseni yer altından karşılandığı için hem pompalama, daha sonra, daha doğrusu çekme ve pompalama maliyeti çok ciddi bir enerji kaybına sebep oluyor. Bu enerji maliyeti de su bedellerine ilave ediliyor. Yani biraz önce söyledim ya, en pahalı suyu biz kullanıyoruz diye. İşte onların sebeplerinden bir tanesi de bu. Ondan dolayı da biz hızlıca güneş enerjisi ve rüzgar enerjisine dönüyoruz. Oradan da yüzde on indirimle birlikte Türkiye'nin en uygun sularından ve içilebilir sularından birine kavuşacak Tekirdağ, Allah izin verirse.
Peki şimdi e, değişim, gelişim ve dönüşüm hedefiyle yola çıktığınızı söylediniz. E, neden böyle söylediniz? Bu üç kelimeyle ne demek istiyorsunuz Tekirdağlılara?
Ha, çok güzel bir soru. Ee, ön, gelişim ve de, e, gelişim ve dönüşümü sağlayabilmeniz için önce e, değişim gerekiyor. Yani değişim olmadan gelişimi de dönüşümü de sağlayamazsınız. Artık Tekirdağ'da bir mantık değişikliği gerekiyor. Yani bir vizyon değişikliği, daha doğrusu vizyon yoktu son on yıldır. Şimdi oraya da hiç girmeyelim ama e, çok uç siyasete dokunmak istemiyorum. on milyar, on katrilyon yıllık bütçesi olan ki ben e, ben iç, Merkez İlçe Süleymanpaşa Belediye Başkanlığım e, yapmış bir kardeşinizim. Benim on yıllık bütçemi bir yılda kullanan devasa bir büyükşehir belediyesi. Çok ilginç bir şey söyleyeyim. Anadolu'nun birçok kentinde e, hızlı trenler ses hızıyla yarışır. Bu onlar konuşulur. Tramvaylar, metrolar konuşulur. Tekirdağ'da ne konuşuluyor biliyor musunuz?
Ne konu?
Tekirdağ'da otobüs durakları konuşuluyor. Kapalı mı olsun, açık mı olsun? Otobüs durağının neden durak işareti yok konuşulur. Yani biz en az yirmi yıl geriden geliyoruz. Yani Anadolu'nun yirmi yıl, yani gönül belediyeciliği e, uygulanan, örnek olarak söylüyorum Trabzon'da, örnek olarak söylüyorum bizimle birlikte Balıkesir'de. Artık onlar aynı dönemde büyükşehir olduk. Birkaç level atlamışken biz hala bunlarla uğraşıyoruz. E, değişim, yani anlatmak istediğim değişim, artık bu mantığın değişmesi gerekti. Şehrin gelişmesi gerekti. Bu tamamen e, bu kardeşinizin sloganı oldu. Ve bu şehirde artık bir dönüşüm gerekti. Deprem başta olmak üzere her şeyin e, modern bir kent. Bize Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hedef gö- gösterdiği muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmış bir kent olmak istiyoruz. O yüzden bu sloganı geliştirdik. İnşallah artık bu çok önemli. Hemşehrilerimiz bir milyon iki yüz elli bin insan yaşıyor şehirde. Hı hı. Çok ciddi bir sayı. Bu arada onu da söyleyeyim. Biz ihracatta Türkiye beşincisi bir iliz. on iki buçuk milyar dolar ihracatı olan bir iliz. Kirazı, e, köftesi ve içkisiyle anılıyoruz. Halbuki anılabilecek o kadar çok şeyimiz var ki ama Tekirdağ son on yılda kasaba gibi bıraktılar. Biz artık bundan sonra e, ulaşım hatlarıyla, tramvaylarla konuşulan bir il olmak istiyoruz. Süleymanpaşa'dan çıkan bir vatandaşımız Kapaklı ilçesinde çalışmak için iki buçuk saatini yollarda harcıyor. İstanbul'da son beş yıldır ne yaşanıyorsa inanın misliyle on yıldır biz Tekirdağ'da bunu yaşıyoruz. Çok net söyleyebilirim yani.
Peki e, şimdi rakip adaylardan biri e, bir kanalda ben milletvekili yaptım, bakanlıkların kapısında yatıp bakanlıkların kapısından ayrılmayacağım, tüm istediklerimi yaptıracağım diye bir açıklama yaptı. E, bu konudaki yorumunuz nedir?
Evet, e, Cumhuriyet Halk Partisi e, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız bu konuyla ilgili bir açıklama yaptı. E, ulusal bir kanalda açıklama yaptı.
Kim yaptı bu açıklamayı?
E, aynen dediğiniz gibi ben e, bu projeleri gerekse bakanlıkların kapısında bekleyeceğim. Bu projelerimi, e, vaatlerimi hayata geçireceğim dedi. Ben aslında çok trajikomik olarak görüyorum bu konuyu. Neden? Yani son on sekiz yılın milletvekilimiz, Tekirdağ milletvekilimiz, e, kendisine de buradan e, saygılarımı gönderiyorum. E, çok güzel, centilmence bir yarış ilerliyor. Ama e, son bu açıklama gerçekten trajikomikti. Neden? E, son on yıldır kendisi milletvekili ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi de aynı siyasi partinin, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediyesi ve yine milletvekiliyle beraber çalıştılar. O kadar çok ilginç vaatler açıklandı ki bu vaatlerin yüzde sekseni geçtiğimiz on yıl içerisinde yapılabilirdi. Maalesef on yıl içerisinde yapılmamış vaatleri ben şimdi yapacağım diyor. E, keşke e, bakanlıkların kapısında bekleyeceğimize siz geçtiğimiz on yıl boyunca Büyükşehir Belediye Başkanınızla birlikte başkanınızın kapısında bekleseydiniz, o vaatlerinizi on yıl içerisinde yaptırsaydınız diye soruyor vatandaşımız. Ben de soruyorum. Neden on yıl boyunca siz Büyükşehir Belediye Başkanınıza bu vaatlerinizi yaptırmadınız? Biz Türkiye'nin en pahalı sularını kullanıyoruz derken e, TESKİ'nin genel kurulunda bu konuyla ilgili tartışmalar has safhaya çıkmışken neden siz Büyükşehir Belediye Başkanınıza, bu şehirde yaşayan bir milyon iki yüz elli bin vatandaşımız var, neden en pahalı suyu kullanmak zorunda bırakıyorsunuz Sayın Kadir Albayrak? Buyurun bu su faturalarını indirin. Neden demediniz? O kapıda madem bakanlıkların kapısında, kapısında bekleyecektik. Keşke Büyükşehir'in kapısında bekleseydiniz de o vaatlerinizi gerçekleştirseydiniz yani.
Peki e, şimdi süremiz de ilerliyor. Biraz e, sosyal destek projelerinizden bahsetmek istiyorum. E, bu anlamda nasıl planlarınız, programlarınız var? Neyi ön plana çıkartıyorsunuz?
Çok önemli bir konu. Sokakta e, gezerken vatandaşlarımızın en büyük beklentisi bu haksız fiyat artışlarıyla alakalıydı.
Evet.
Yani asgari ücrete zam geliyor, daha gece zam duyulduğu an sabah etiketler değişiyor. Bunu hepimiz sizin haberlerinizde de çok izledim.
Öyle.
Ee, e, Türkiye'nin en büyük sorunlarından biri belki bu. Ortada bir sebep yokken zam oluyor. Fiyatlar artıyor. Anlayamıyorsunuz. Ee, burada Büyükşehir Belediyesi'nin çok ciddi bir misyon üstlenmesi gerekiyor ki biz bu konuyla ilgili inşallah pazartesi günü itibariyle, hemen seçimlerden sonraki pazartesi günü itibariyle FİDEM diye bir proje hazırladık. Bu FİDEM, yani Fiyat Denetleme Merkezi.
Fidem. Hı hı. Ne demek o?
Hı hı. Çok önemli bir proje. Biz artık herkesin canı sıkıldığında etiket değiştirebildiği bir Tekirdağ olmak istemiyoruz.
Ne yapacaksınız bunun için?
Ne yapacağız? Çok önemli. Biz biliyorsunuz bu yetki doğrudan Ticaret İl Müdürlüklerinin yetkisinde. E ama Ticaret İl Müdürlüğü'nün on bir ilçede bir milyon iki yüz elli bin hemşerimize o hizmeti verebilme o kadroyla mümkün değil. Gerçekçi de değil.
Yerel yönetimlerin taşın altına elini değil gövdesini koyması gereken bir konu bu. İnşallah biz e, kuracağımız FİDEM'le birlikte Ticaret İl Müdürlüğü'nün koordinasyonunda bu denetimleri her gün düzenli olarak yapacağız. Yani bundan sonra ortada sebep yokken e, bu büyükşehirin yetkileri arasında aslında yani biz bu konuda şunu yapabiliyor büyükşehir belediyeleri. Markete girdiğinde marketteki reyondaki e, etiketlerle kasadaki etiketlerin satış fiyatı aynı mı kontrol yetkisi zabıta da bunu yapabiliyor. Biz bunu artık çok daha ileri taşımak zorundayız. Çünkü vatandaşlarımız bu konudan çok dertli. Ortada bir şey olmadan yapılan zamlar gerçekten bizi çok üzüyor. FİDEM inşallah bir Mart, bir Nisan'dan itibaren devreye giriyor.
Kesinlikle. Tekirdağ Market yazıyor orada.
Evet, bu da çok önemli.
Evet.
Aslında Tekirdağ dört milyon dekar tarım arazisiyle büyük bir tarım kenti. Hı hı. Yani biz ne istersek üretip paketleyebilecek konumdayız.
Çok büyük bir potansiyel var o anlamda.
Evet, İstanbul'un dibinde. Biz e, bunu Süleymanpaşa Belediyesi'ndeyken yaptık. Hayal pazarlamıyoruz. Onu özellikle söyleyeyim. Biz Allah nasip ederse kendi ürettiğimiz bakliyatı, yaş sebze, meyveyi kuracağımız marketlerde sıfır karla vatandaşımıza vereceğiz. on bir evet.
Sıfır karla.
Yani biz nohutumuzu, fasulyemizi, mercimeğimizi kendimiz ürettik, paketledik ve fakir fukaraya dağıttığımız erzaklarda Süleymanpaşa Belediyesi'nin yettiği tabii ölçüde onlar e, dağıtılıyor. Tekirdağ'da bundan sonra tek marketlerde sıfır maliyetle, özür dilerim, sıfır karla vatandaşlarımıza hizmet vereceğiz. Kendi ürünlerimizi Allah izin verirse nasıl e, fiyat bu konuyla ilgili hızlıca fiyatlarla ilgili oynayabiliyorlarsa artık oynayamayacakları bir sistem geliyor yani. Hemen yine bunun içerisinde, bu marketlerin içerisinde Tekirdağ e,
Evet. Orada ne yazıyor? Doğal. E, evet.
doğal, taze, sağlıklı, ekonomik. Biz bu konuyla da ilgili Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak yine bu marketlerin içerisinde kaliteli, ucuz et ürünlerine, ekonomik ürünlerine artık ulaşabilecekler. Yine bu marketlerimiz sayesinde on bir ilçede e, nüfusa göre sayıları belirlenecek marketlerle geliyoruz. Hı hı. Bu da çok önemli. E, hızlıca bunu da söyleyeyim.
Tekirdağ Halk Ekmek.
Evet, ama bu halk ekmek fabrikası kurmayacağız.
Ne yapacaksınız?
Biz Süleymanpaşa'da ne yaptık? Buradan bütün Süleymanpaşa'daki fırıncı kardeşlerime selamlarımı gönderiyorum. Ne yaptık biliyor musunuz? Biz fırıncılarımıza bir toplantı yaptık.
Tamam.
Dedik ki bizim ihtiyaç sahiplerimize ekmek, kaliteli odun ekmeği, yani fırını elektrik fırınlarda değil, bildiğiniz odun ekmeğinden bahsediyorum. Ee, bir numaralı ekmektir biliyorsunuz. Biz fırıncılarımızla birlikte şu anda Süleymanpaşa'da e, büfelerimizde yüzde kırk ucuz ekmek veriyoruz. Hem kaliteli hem ekonomik ekmek veriyoruz. Biz il geneline bunu yayacağız. Var olan halk ekmekleri kapatmayacağız. Bu ayrı mesele. Allah nasip ederse fırıncı esnaflarımızla birlikte şehir merkezlerimize kuracağımız büfelerde vatandaşımıza ucuz ve kaliteli ekmek sağlayacağız. Hem vatan esnafımız sıkıntı yaşamayacak hem de vatandaşımız kaliteli ekmeğe ulaşmayacak.
Evet, anladığım kadarıyla gıda anlamında öne çıkan projeleriniz var. Bununla ilgili hedefleriniz var.
En önemlilerinden.
Ee, şimdi bir de tabii şehrin e, sosyal hayatına dair nasıl planlarınız, projeleriniz var? Ee, bunu da tabii e, izleyenlerimiz merak ediyorlar.
Bunu dün akşam e, çok sordular. E, ben de hayvansever birisi olarak bunu söylüyorum.
Sokak hayvanları ile ilgili. Evet.
E, beni yakından tanıyanlar bilir, bir sürü köpeğim, kedi, kedisi olan kardeşleriyim ben.
Harika.
<coughs> Maalesef bizim ilimizin, hatta birçok ilin en büyük sorunlarından biri patili dostlarımız. Bu patili dostlarımız e, konuşamıyor, dertlerini anlatamıyor insanoğluna. Siz onları anlamak zorundasınız. Sokaklarda kendi kendine çoğalan, kendi kendine yaşam mücadelesi veren patili dostlarımız var.
Ne yapacaksınız?
Biz evet bu konuyla ilgili çok can dostlarımız çok sıkı bir çalışma hazırladık.
Can dostlarımız için.
Allah nasip ederse ilimizin dört ayrı noktasında biz onlar için e, ömürlerinin sonuna kadar yaşayabilecekleri, onları ziyaret edebilecekleri, çocuklarını onlarla oynayabilecekleri pati parklar, doğal yaşam alanları ile geliyor.
Pati parklar.
Pati parklar. Onun ismi doğal yaşam alanları. Artık sokaklarda e, nasıl, ne şekilde karınlarını doyuruyorlar diye düşünmeyeceğiz. Biz onları hepsini bu gördüğünüz e, ekranlarda var. Bu pati parklarda e, ömürlerinin sonuna kadar onları yaşatacağımız parklar kuruyoruz.
Yani burada e, hem sağlık anlamında, gıda anlamında e, her türlü imkanları e, sağlayacaksınız.
Her şey.
Ve aynı zamanda özgür bir şekilde dolaşabiliyorlar aslında belirlenen alan içerisinde gördüğüm kadarıyla.
Evet, bunu aynen öyle. Biz Namık Kemal Üniversitemiz var. Namık Kemal Üniversitemizin de hayvan hastanesi var. Rektörümüze de buradan selamlarımı gönderiyorum. Biz bu projeyi Namık Kemal Üniversitemizle birlikte yapacağız. Veterinerlik Fakültesi ile birlikte. Yani hem insanlar köpeklerin ne halde olduğunu görebilecekler, kedilerin ne halde olduğunu görebilecek pati dost, patili dostlarımızın gönül rahatlığıyla burada onların yaşamlarını da kontrol edebilecek.
Ben de bir hayvansever olarak özellikle buna nasıl yanıt vereceğinizi merak etmiştim. Önemli, güzel bir proje.
Evet, yani şöyle bar, bizim barınaklarımız var ama barınaklar yeterli değil. Hem barınakları geliştireceğiz. İlçe belediyelerinin sorumluluk alanındadır bu. Ama sokak hayvanlarına siz sadece kısırlaştırıp tekrar geri bırakıyorsunuz. Ne yiyor, ne içiyor, bunlara bakılabiliyor mu? Öyle kolay bir iş değil. Artık bundan sonra bu parklarda e, bu hayvanlarımız inşallah biz üstümüze düşen insanlık görevimizi yapmakla yükümlüyüz. Yani belediye başkanları insanların sadece insanlara değil, bütün herkese hizmet etmek zorunda. Bütün yaratılana, Allah'ın bize emanet ettiği kullara, hayvanlara emanet, biz sahip çıkmak zorundayız. Yeşil alanlar da buna dahil yani.
Hı. Evet, peki başka şehrin sosyal hayatına dair?
Hızlıca birkaç şey daha isterseniz buradan müjde vermiş olayım.
Tabii, tabii ki.
Ee, biz inşallah şehrin nefes alacağı çok büyük millet bahçeleriyle geliyoruz.
Millet bahçeleri.
Örnek olarak söyleyeyim, evet. Çorlu'muzda üç yüz bin nüfus var. Nefes alacak yerimiz yok. Ee, Çerkezköy'ümüzde iki yüz on bin nüfus var aynı şekilde. Kapaklı'mızda yüz otuz bin nüfus var aynı şekilde. Süleymanpaşa'da iki yüz yirmi bin nüfus ki biz buna çok ciddi yatırımlar yaptık. Ee, biz şehrimizin on bir ilçesinde kendi şartlarına uygun millet bahçeleriyle geliyoruz. Çocuklarımızın, gençlerimizin keyifle vakit geçireceği, ailelerin birlikte vakit geçirebileceği e, sosyal alanlarla birlikte geliyoruz. Tekirdağ'da çok üzüldüğüm bir konu var. Boşanma oranları çok yüksek. Belediyeler e, ailelerin çocuklarıyla birlikte vakit geçirebileceği sosyal alanları hızlıca çoğaltması lazım. E, bu önemli bir konu. Belediyeler hızlıca çocuklara, gençlere e, sahip çıkması lazım. Uyuşturucu, alkol ve benzeri kötü alışkanlıklardan uzak tutabileceği
Evet, uyuşturucu, alkol sağlığa zararlıdır. Bunu da uyarısını yapalım.
belirtelim. Bunlardan uzak tutabileceği yatırımları yapmakla yükümlü olan başlıca kurumların, e, kurumların başında geliyor. Dolayısıyla biz inşallah evet, gençler için bunlar
Gençlik merkezleri kuracaksınız. Onlarda neler olacak? Neler olacak bu gençlik merkezlerinde?
bunların içerisinde Gençlerimiz etüt merkezi içerisinde, gençlik merkezlerinde etüt merkezi olacak.
Ne yapılacak
L G S, T Y T, A Y T'ye hazırlanabilecek. Hı hı. Gençlik merkezlerimiz içerisinde yüzme havuzları olacak. Gençlik merkezlerimiz içerisinde bowling salonları olacak.
Yani sosyal aktiviteleri de gençler orada yapabilecekler.
Her şeyiyle. Ki örneği Süleymanpaşa'da şu anda yükseliyor, bitmek üzere. Çok güzel bir proje bu. Biz bunu Tekirdağ'ımızın on bir ilçesine yaymak istiyoruz. Sadece onunla kalmıyor tabii ki. Emekli aktivite merkezlerimiz geliyor.
Hmm.
Ee, evet, emeklilerimiz artık yani yıllarca çalışmış artık.
Evet, büyüklerimiz için nasıl projeleriniz var?
Evet. O var. On, onlarla ilgili hem de onlar huzur evleriyle birlikte de geliyoruz. Hı hı. Ama emeklilerimiz bu konuda benden çok talepleri vardı. Ee, onlara sözüm var. on bir ilçede artık emekli aktivite merkezleri geliyor. Burada çok keyifli zamanlar geçirebilecekler. Arkadaşlarıyla dostluklar yapabilecekler. Ee, birçok tur, tur organizasyonlarına katılabilecekler. İçerisinde de çok fazla sosyal aktivite var. Detaylara girip kısa zaman şey, vaktinizi almak istemiyorum.
Evet, az da bir zamanımız kaldı hızlıca, o yüzden son.
Hızlıca buradan hemen e, şuradan da bahsedeyim.
Aha. Engelsiz Yaşam Merkezi.
Engelsiz Yaşam Merkezi en önemli projelerimizden biri. İnşallah bunu da on bir ilçemize yayacağız. Engelsiz bir Tekirdağ istiyoruz biz. İnşallah Tekirdağ engelsiz bir hale getireceğiz. Çalışan annelerimiz için bu çok önemli. Onu da söyleyeyim, söz verdim. Allah nasip ederse bütün mahallelerimizde artık kreşler ve dört yüz on bin çalışanımız var.
dört yüz on bin.
Çok büyük.
Hı hı.
Çalışan annelerimizin en büyük talebi. Bu da sözüm. İnşallah hızlıca hayata geçireceğiz. Onlar için bir özel projemiz daha olacak. Kadın Yaşam Merkezleri. Bunun, bunun içerisinde şöyle anlatayım.
Neler olacak Kadın Yaşam Merkezi?
Kadın Yaşam Merkezi'nin kapıdan içeri gireceksiniz. Çocuklarınızı kreşe teslim edeceksiniz. İsterseniz havuza girebileceksiniz. Örneği var, yaptık. Hı hı. Yapılanı. Yani biz birilerine göre hayal pazarlamıyoruz. Yaptıklarımızı yayacağımızı anlatıyoruz. Çok önemli bir konu. Havuza girebileceksiniz, fitness yapabileceksiniz, yabancı dil kurslarından faydalanabileceksiniz, Türk hamamından faydalanabileceksiniz, saunadan faydalanabileceksiniz, ee, kendinizi geliştirecek kurslardan faydalanabileceksiniz. Çok büyük bir yatırım. İlk yaptığımız bin metrekare alan içerisinde. Şu anda ekranda var. Ee, su kafete.
Bu ekranda gördüğümüz yer mi?
Evet.
Hı hı.
Ee, bu, bu tabii bitti.
Ee, bu yeni yapılacak projenin görüntüleri mi?
Bu o, evet. Bu yapıldı. Şu anda e, kullanılıyor. Bunu bütün ilçelerimize Allah nasip ederse yayacağız. Çünkü kadınlarımız her şey var.
Sağlık merkezi de var.
İçerisinde psikolojik danışmanlık merkezi var, güzellik salonları var.
Kuaför.
Yani sabahtan akşama kadar keyifle vakit geçirebileceğiniz alanlar geliyor. Ee, isterseniz bu da son olsun. Ee, daha fazla vaktinizi almamak için. Biz e, şu anda Süleymanpaşa'da bin altı yüz ihtiyaç sahibi vatandaşımıza, sadece ihtiyaç sahibi değil. Yani bazen Allah kimseye hayırsız evlatla imtihan etmesin.
Doğru.
Kendi yemeğini yapamayacak kadar zor durumda olan yaşlılarımız var, büyüklerimiz var. Biz aşevlerimizde şu anda bin altı yüz ihtiyaç sahibi, ihtiyaç sahibi derken sadece maddi anlamdan bahsetmiyorum. Kendi ihtiyacını görememesinden de bahsediyorum. Onların bütün ihtiyaçlarını karşılayacak, karşılayacak aşevleriyle donatacağız.
Önemli.
İnşallah onunla da yetinmeyeceğiz. Kimsesizler eviyle geliyoruz. bir artı sıfır. Yani artık sokakta yaşayan kimse kalsın istemiyoruz.
Peki, e, süremizin de artık sonuna doğru geliyoruz. Son mesajlarınızı alalım, son sözlerinizi alalım. Neler söylemek istersiniz?
Ben e, Tekirdağ'da yaşayan, on bir ilçemizde yaşayan bir milyon iki yüz elli bin hemşerimize E, artık değişimin, gelişim ve dönüşümün zamanı geldiğini, özellikle depremde ve susuzlukta kaybedecek vaktimiz olmadığını, geçtiğimiz on yıl boyunca bunların hiçbirinin maalesef sözden öteye geçmediğini, artık şehrimizin çok daha yaşanılabilir bir kent olmasını, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkmış bir kent olması için çalışacak bir belediye başkanını seçmelerini istiyorum. <laughs> Söyleyeceğim çok daha fazla şey yok ama inşallah şehrimiz için, ülkemiz için hayırlı olur.
Peki ben teşekkür ediyorum. C N N Türk ekranlarında ana haber bülteninde konuğumuz oldunuz. Cumhur İttifakı Tekirdağ Belediye Başkan Adayı Cüneyt Yüksel'le konuştuk efendim.